Oynamaya geç başlamaya diyebilirim aslında. Yani daha önce e, daha fazla süre alabilseydim genç yaşlarımda belki çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama tabii bu sorduğunuz sorunun e, bir şakayla karışık olarak bu cevabı vermek istedim. E, futbolu bırakana kadar, yani bu da yaklaşık bir beş sene daha oynama niyetim var. E, aynı şekilde devam etmek istiyorum. E, bunun için çalışıyorum. Takımıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım bu şekilde devam edeceğim. Futbolculara ne istediğini net bir şekilde belirten bir hocamız var. E, rakip takım analizlerini çok iyi bir şekilde yapıyoruz. Ve kendisi bizden ne istediğini e, dediğim gibi net bir şekilde söylüyor. E, biz de onun direktiflerini yerine getirmeye çalışıyoruz. E, sezona kupayla başlamamız ve lig, lige de iyi bir şekilde başlamamız da tabii ki burada e, özgüvenli bir şekilde bulunmamıza bir sebep. Ama hoca özelinde dediğim gibi bize her şeyi net bir şekilde söylemesi ve e, direktif, direktiflerini net bir şekilde belirtmesi diyebilirim. Burada olduğumuz için mutluyuz. Avrupa arenalarında oynamak her zaman her oyuncu için e, ve takımlar için iyi hissettiren bir organizasyon olmuştur. E, buraya katıldığımız için dediğim gibi mutluyuz. Yarın da güzel bir maç bizi bekliyor. E, zorlu bir maç olacak bizim için de, Ajax için de. İyi bir şekilde hazırlandık. E, az önce sahayı da gezdik. Güzel bir hava var. Güzel bir atmosfer olacağına inanıyorum yarın. E, taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Takımın bu sene e, geçtiğimiz seneye oranla eğer e, bakarsak daha oturaklı ve daha kendimizi bilen bir şekilde oynadığımızı söyleyebilirim. Tabii burada hocamızın etkisi büyük. Ee, Avrupa arenasında gidebileceğimiz yere kadar tabii ki gitmek istiyoruz ama e, kendi adıma her zaman söylediğim bir şey var. Maç maç gitmeyi her zaman tercih ederim. Ee, iyi başlamak önemli. Yarın da iyi başlamak istiyoruz. Ee, zorlu bir deplasmanda oynayacağız. Grubumuz da zorlu denilebilecek bir grup. Ee, ama dediğim gibi hem iyi hazırlandık hem de bu sene geçen seneye oranla daha oturaklı bir oyun oynuyoruz. Ee, yarın da inşallah buradan galip gelmeyi, galip olarak Türkiye'ye dönmeyi hedefliyoruz.